Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Bu ses nereden geldi? Ah, herhalde şu arkadaşımız ses çıkardı, neyse.
Buradayım, buradayım, yanındayım, yanında.
Ee, bakımlı köpek, sen mi konuşuyorsun bakayım?
Evet evet, ben konuşuyorum.
He, sen nasıl konuşabiliyorsun ya? Neyse. Tebrik ederim seni. Evet arkadaşlar, bugünkü konumuza gelecek olursak, bugün size bir spoiler veriyorum. Şimdi e, spoilerlar gelmedi diye biliyorum. Çünkü ben buraya bakıyorum. Yok yani yok. Evet arkadaşlar, geç versem de biraz spoiler'ım. Biraz spoilerımızı veriyorum. O zaman hemen geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi tekrardan Pet Sezonu geliyor. Ve bu yani çok güzel. Hem böyle unicornlar, arkada kapibaralar dans ediyor. Sonra kızıl panda var, çok başka bir şey gelirse. Şimdi yeni petler geliyor ve arkadaşlar kaktüs geliyor. Spike'a benziyor bu. Kaktüs mü? Ee, karpuza da benziyor birazcık. Neyse. Sonra unicorn var. O da Berry'e benziyor. Kapibara var. Aşırı tatlı. Sonra kızıl pandanın ayakları olan hali var. Çok güzeller bence. Çok tatlı bir petler. Dördü de. yirmi dört tane pet geliyor. Ee, daha sonra işte bu petlerin bu şekilde gelişmiş halleri var. Böyle. Böyle bunları da binek hale getirdiğimizde kollarına oturarak eğlenceli vakitlerde geçirebiliyoruz. Ve e, bu kola oturma şeyde de vardı. Wolves kaplanı ve Leaf takımı, yani onlarda da vardı. Ve ben Wolves kaplanı onları çok... Evet arkadaşlar, bu da kaktüsün böyle büyük hali. Bence aşırı tatlı. Gerçekten bu Spike'a falan benziyor. Arkadaşlar bu da ne diye sorarsanız, bu da petlerimizi büyütmemiz, yani daha hızlı büyütmemiz için bir koşu bandı. Herhalde şu kırmızıyla işaretledim. Bu alana tıkladığımızda istediğimiz peti seçiyoruz. Daha sonra da işte yapıyoruz diye benim düşüncem bu. Daha sonra istersek de ister reklam vererek, istersek de elmas vererek süremizi hızlandırabiliriz. Öyle bir şey de var. Evet, dem.
Bu koşu bandı sayesinde de petlerimiz daha hızlı, daha hızlı büyüyecek ve daha fazla binek petimiz olabilecek. Bu çok güzel bir şey bence. Ve yeni kıyafetler ve yeni mobilya, daha sonra ev geliyor. Arkadaşlar şu evin güzelliğine bakın ve bence ben kesinlikle alamayacağım. Çünkü gerçek parayla satılacaktır. Böyle güzel bir şey. Gerçek parayla satılmasa bile bir üç yüz, dört yüz, hatta beş yüz, altı yüz şey bile bulabilir. Elmas. İnşallah ama altın mı satılır? Satılır. Ve unicorn'dan esinlenerek tasarlamam bir kıyafet var. Çok güzel arkadaşlar. Kıyafetin saçına bakın. Bence saçından dolayı etek. Ay çok güzel kıyafet ya. Böyle yakın görünüşüm. Yeni ev. Ve arkadaşlar bu yeni ev gözünü açıp kapatabiliyor. Değil mi? Bakın arkadaşlar. Bu ev çok güzel arkadaşlar. Mükemmel bir ev. Ve bu harika ev içinde çok güzel mobilyalar var arkadaşlar. Bu nasıl bir şey? Çok güzeller. Mobilyalar o kadar güzel olmasın da. Ve Dirit Boy'un getirdiği yeni kıyafet. Ve arkadaşlar Dirit Boy kapibarayı çok sevdiği için böyle onu da artık göstermek istemiyorum. Ve maskesi. Sonra kolyesi. Başka. Hatta çantası, ayakkabısı falan full. Kapibara ve ay şuna bakın arkadaşlar, şu çok tatlış. Daha sonra böyle sevin, sevimli sevimli panduflar geliyor. Çok güzel. Bunlar çok güzel. Artık R P'ler, R P'ler yaparız ve ilk R P'm belki yapabilirim. Alırsam tabii. Alabilirsem. Daha sonra hip hop kıyafetleri geliyor arkadaşlar. Ay şuna bakın. Çok güzel. Ay ben bir tane erkek avatar yapacaktım. Ay tamamlık. Çok güzeller. Sokak stili sevenler için de yeni kıyafetler. Ay bu, bu çok güzel. Tam övgüç değil tarz. Modern çağ kıyafetleri arkadaşlar. Çok güzel. Arkası Subway Surf'ten esinlenmiş galiba. Ve yeni pet, ay çok çirkinmiş. Hey, arkadaşlar ne kadar çirkin bir pet. Oy, o ilk baştaki petlerin yanında bu biraz çirkin kalmış ama gene de admin sağ olsun yapmış.
Daha sonra pet koşusu mini oyunu tekrardan geldi. Böyle petlerimizin üzerine binip yarışıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar size güncellemeleri gösterdim. Peki siz bu güncellemede en çok neyi be- beğendiniz bu spoiler'dan? E arkadaşlar zaten burada görmüş olduğunuz gibi otuz elmas ve otuz dokuz bin yüz otuz sekiz tane param var altınım. İnşallah elmas da gelmez de. Elmasla da gelebilir, sıkıntı yok. Ama altınla gelsin arkadaşlar, yani altını birik-, biriktirmek çok kolay. Evet arkadaşlar, benim bugünkü videom bu kadardı. Daha fazla spoiler videolarını yalnız istiyorsanız yorumlarda belirtin arkadaşlar. Ve arkadaşlar pet takasını belki yapmaya da bilirim. O topluluğu sileceğim bu sırada. Çünkü kimse gelmeyecek arkadaşlar ve ben bu videoyu yayınladım. Saat altıya yaklaştım. O yüzden o topluluğu sileceğim arkadaşlar ve kimsenin gelmeyeceğini biliyorum. Kimse gelmeyecek. Neye gelsinler? Değil mi bakımla?
Evet. Kimse gelmez bence de.
Bakımla sen en çok hangisini sevdin? Ya bilmiyorum ki ya. Hepsi bence çok güzeldi değil mi? Ama o panduflar, of çok güzel yani. Ve arkadaşlar, bakımlının ismi ne olsun? Yorumlarda belirtin. En çok hoşuma gideni bakımlının ismini yapacağım. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay. Sizi seviyorum.